Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere evde etsiz kolay çiğ köfte yapıyoruz. Çayın hemen yanına, misafirler içeride beklerken çay demlenene kadar hazır oluyor. Şimdi malzemeleri gösteriyorum. 3 su bardağı ince bulgur, bir tane baş soğan, 3-4 baş sarımsak, 3 kaşık domates ve biber salçası, yarım limon doğruyoruz, çekirdekler alınmış, 2 kaşık yoğurt, isot taze olması lazım. Kimyon, karabiber, kekik, pul biber, bir bardak zeytinyağı, tuz, bir yarım bardak turşu suyu, yeşil maydanoz, yeşil soğan, bir bardak, evet, bir de hazırlamış olduğumuz o sarımsaklı sos, bugün sizlere dünden sunmuştum. Bu da sarımsaklı sostan koyuyoruz bundan da. Bunların hepsini şimdi karıştırıyoruz. Bir güzel yoğuruyoruz. Yağı biraz sonra dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi baharatlar, salça ve bulguru bayağı bir yoğurduktan sonra tepsideki malzemelerimizi şimdi o sarımsaklı sosu koyuyoruz. Bir bardak zeytinyağımızı koyuyoruz. Biraz bol gözüküyor da yeşilliği falan katılınca lezzeti daha da güzelleşiyor. Anca oluyor yani. Çok gözüküyor ama çok değil. Evet arkadaşlar, şöyle bir 20 dakika kadar yoğurduk. İçinden limon kırıklarını aldık. Şöyle bir hale aldı. Limon kırıklarını aldık. Şu turşu suyunu deviriyoruz. Sonra yeşilliğini döküyoruz hemen. İyice bir yoğuracağız. Sonra 20 dakika kadar daha yoğuruyoruz. Arkadaşlar yoğurma işlemimiz bitti. Şu an sıkmaya başladık. Köftelerimizi sıkıyoruz. İçeriye hazır çayın yanına hazırlamak için. Bu 5 dakikada oluyor. Hazır. Yani ne mesela evde ne malzeme varsa ondan da yapabiliriz. Hatta bir ceviz, bir bardak cevizimiz olunca içine atıyoruz. O zaman daha lezzetli katlanıyor. Arkadaşlar şu an çiğ köftemiz hazır, yapıldı. Çayımızı unutmayın, çiğ köftenin yanına mutlaka turşu, turşusuz tadı olmaz. Limonlu çaylarımız, tatlımız ve çiğ köftemiz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesine dokunmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.